Diyorum Hyper'da.
Bana meydan okuyorsun Half-Life'da. Kanka senle bir reklam filmi çekelim diyoruz biz. Bizim TKT'nin hayatını böyle. Bizim ekibin hayatını çekelim diyoruz.
<chuckles>
Bilme.
Anlamıyorum ki kanka, bir dakika. Ters bir mekandayım.
Neredesin? Nargile kafede mi?
Mahsun abi mi o?
Yok ya.
<laughs> Mahsun.
İzmir'e geldim bir haftalığına bir çekim için.
Hay. Ne çekiyorsunuz bir haftada?
Ya.
<laughs>
Alım satım sitesi.
Kankam Half-Life'da meydan okuyorsun bana ha. Ne zaman çekiyoruz?
Tamam okey oynasın. Ben seni izledim. Şöyle yapıyorum. Değil midir?
Okeyim. Nasıl?
Ortaya da büyük bir iddia koyuyoruz.
30 kere vuracağım beni. Kaç kere vuracağım?
Ben 20-0 önde başlıyorum.
Tam.
50'de bitiyor. Okey midir?
Okeyim ben, hayatımı basarım oraya. Evimi, arabamı, kredi kartımı, her şeyi basarım. Kanalları basarım.
Tamam, ortaya da güzel bir iddia koyuyoruz. Yayının varsa Perşembe günü yayında kapışıyoruz.
Yayında kapışıyoruz. <laughs> Anlaştık.
Tabii de yayında kapışacağız tabii, olur mu öyle?
Ben burada bir ibnelik arıyorum abi. Başka birine mi oynatacaksın acaba?
Hayır.
<laughs> Kanka.
Yayında olacak.
Counter oynuyor musun? Sen aslında bir oyuncu kimliğin de var. Onu izleyicilere göstermek istiyorum abi. Şimdi müsaitsen hatta oynarız ama şimdi çekimdeyim diyorsun.
Daha fazla seviyorum.
Bilgisayar ayarlarız ya, benim bilgisayar markam var. MSI'dan iyi olmasın. <laughs> Kendim.
Hayır, şey olarak evde var, evde var. İzmir'deyim şu an, burada yok diyorum.
Ha, biliyorum biliyorum. Tamam o zaman ne zaman yapıyoruz?
Ama dönüyorum, sen işte Perşembe olur, Cuma olur, Cumartesi, Pazar. Sen hangi gün belirlersen sıkıntı yok.
Tamam anlaşıyoruz o zaman. Masumcuğum, öpüyorum seni çok.
Ben sana oğlum Instagram'dan yazmıştım zaten. Bana şey ver diye, tarih ver diye.
Ay.
Ben her zaman okeyim.
Tamam hadi bakalım.
İyi, tamamdır.
Görüşürüz, iyi bak.
Herkese selamlar.
Görüşürüz. Bir şey diyeceğim, sesi gelmedi mi ya bir yerden sonra? Niye öyle seslediniz?
Yo yo, bir an telefonu uzaklaştırdın, orada bir gitti gibi oldu, geldi. Kesik kesik geldi de.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Mahsuncuğumla anlaştık. Half-Life confirmed. Evet.
Çok iddialı değil miymiş ya? 30 defa vururum.
Kanka evet 30 defa vururum dedi adam arkadaşlar. Ya nasıl bir iddia kaybedeceğinin farkında mısınız? Sizce neyine gireyim? Ev olur, araba olur.
<laughs> Adana'sın abi komple böyle.
Adana'sına.
Kaybeden memleketini değiştirir.
Adam çekimde ya, çalışıyor. Ya benim Mahsun'un 30 kere vurma ihtimali. Kaç sizce? Bak şimdiye kadar açık ara söylüyorum. Zantares'lerle de oynadık. Herkes oynadık ama en iyisi Alper Rende'ydi. Zantares'in eğimi çok iyiydi. Ama Alper Rende 3 ay çalışmıştı abi. 3 ay çalıştığı için uzayda vurdu beni. Ben 20 olayım 50'de bitsin diyor adam ya. En güzel duyduğum challenge.
Devam edelim.
Demet Akalın da geldi mesela, ne yapayım diye. Dedim içinden nasıl geliyorsa öyle yaz. Doğal davran. İstediğin gibi konuş. Kafana göre takıl ya. Noktalama işaretiymiş, imla kurallarıymış. Siktir et. İstediğin gibi yaz dedim. Başarısı ortada. Ne yazsa gündem oluyor.
Şimdi tabii reklam deyince sizin aklınıza gazete, dergi, televizyon, internet gibi şeyler geliyor. Ama iş o kadar basit değil. Biz olaya daha büyük bir pencereden bakıyoruz. Mesela size bir örnek vereyim. Geçenlerde Mabel Matiz için bir PR çalışması yürüttük. Ne yaptık? YKS'ye kendisiyle alakalı 2 tane soru sorduk. Peki ne oldu? Millet sınavı bıraktı, Mabel Matiz'i konuştu. İşte reklamcılık budur.
Vallahi bence reklamcılık sektöründe ödülün çok da fazla bir önemi yok ya. Bana soracak olsan benim evde 8 çuval kristalleme var. Neye yarıyor? İnternete koydum, alan olmadı. Şimdi ben bu kadar kristallemeyi ben götüme mi sokayım? Yani bu reklamcılık sektöründe şunu unutmamak lazım. Herkes kalbinin ekmeğini yer.
Metin yazarı olmak isteyen gençler bir dosya kağıdına adam gibi bana anlayacağım dilde I, L, I, C, I şeklinde dünyayı ortalayarak yazdığın paragrafta 135 devleti bir satıra sığdıracak şekilde. Bunu tüm dünya başarabiliyor, siz de başarabilirsiniz. Harita metot kullanmayı bilin. Reklamcılara tavsiyem reklam olayını fazla üstelemeye gerek yok. Dengededir. Tüm dünya dengede, enerji prostat dediğimiz konu dünyanın çekirdeğiyle çalışıyoruz.
Abi bu üstadı ben de çağırmam yok mu beyler bir gün yayına ya?
Başkanım çiğ köften hazır.
Anlat bize diyelim. Anlat. Twitch'i anlatsın mesela.
Dur, hoş geldin ya. Nerede kaldın? Açlıktan öldük, otur otur.
Başkanım lahmacun da getirdim bu arada. İster misiniz?
Lan kaç yıldır öğrenemedim. Benim gluten alerjim var. Bilmiyor musun? Junior, nerede kaldı lan benim frappuccino'm? Bak çiğ köfte soğuyor.
Buyurun başkanım.
Lan bu ne böyle şey?
Valorant atalım birebir. Half-Life'da sikersin mantıklı düşününce. Bu karar yanlış gibi geldi diyor. <laughs> Kanka sen bilirsin yani. Half-Life'da istiyorsan iddia şu olsun ama. Sana 49 avans 50'de bitiyor. Bir kere vuracaksın sadece bak. Bir kere. Bu iddiaya da girebiliriz. Valorant'ta oynayabiliriz birebir. Nasıl istiyorsan. Ama çok güzel olacağına eminim.
Abi bir demeyelim oyuncu bir demek.
Kanka vuramaz ki.
Şerbet gibi. Şunu al, şalgam malgam bir şey de yok, içilmez bu böyle. Bak Alaaddin, virüsün ilacı bu şalgam. Unutma.
Doğrudur başkanım. Sayenizde bir şey daha öğrendim.
Sen bana daşak mı geçiyorsun?
Estağfurullah başkanım.
Bu MSI ne oldu? Döneceklerdi. İzlemişler mi?
Bir dakika başkanım, not bırakmışlardı.
Hadi bakayım.
Bu ne biçim reklam? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz?
Oldu o zaman, iyi akşamlar. Hadi sen de çok takma, şey yapma.
Millet durmadan bizi eleştiriyor. Diyor ki her şeyin reklamını yapıyorsunuz, izliyoruz.
Aa, bir dakika ses gönderiyor. Ne gelecek acaba? <laughs> Dur bakayım.
Tamam oğlum o zaman okey, kabul ediyorum. Bir defa da öldüremeyeceksem sikim o zaman o bilgisayarı da oyunu da.
<laughs> Tamam abi, anlaştık o zaman. Büyük iddia. <laughs> Bilgisayara gitti konu. Kanka harbiden sıfır çekeceğim bu arada bak. Öyle söyleyeyim sana, siz de şahit olun beyler. 50'ye 0 yapacağım, sonra öleceğim gidip.
Görüyoruz, canımız çekiyor, paramız yok, alamıyoruz diyor. Ama onlara dondurmaya vermiş.
Bizim için en stresli